Peki, şimdi biraz mesleki kariyerin en başına dönmek istiyorum ben.
Öyle.
Görüşmeye gideceksin Habertürk'le.
Hı hı.
Gardırobundan kıyafet seçerken rahat seçebildin mi hemen? Şu elbise diye.
Benim hayatta en çok zorlandığım konu ne giyeceğim konusu. Yani hayatta hiçbir soruyu ne giyeceğim sorusu kadar çok sormadım bugüne dek.
Hı hı.
Ama o gün beyaz gömlek, siyah pantolon giydim. Klasik bir tercih yaptım. O da hem kurumsal gözüksün ama beyaz gömlek aynı zamanda casual'da, sporda bir görüntü. Siyah pantolon da hiç şaşmaz, hep şıktır. Hem de herhangi bir deneme çekimi yapalım diyebilirler belki diye aklımda bulundu. Hani gömlek kurumsal da görünebilir diye düşündüm. Öyle bir klasik seçim yapmıştım. Çok düşünmek zorunda kalmadım dolayısıyla.
Akşamdan mı hazırladın giyeceklerini?
Evet, ben hep akşamdan hazırlarım, yoksa ben evden çıkamam.
<laughs> Biz kadınların genelde çok ortak noktaları olduğu için bunlar tahmin ediyorum.
Tabii, evet, evet.
Peki yola çıktın ve görüşmeye gidiyorsun.
Hı hı.
Aklından neler geçiyor o sırada?
Ya o günü çok net hatırlıyorum. Ekim ayının birinci günüydü sanıyorum. İlk, yani bir ya da ikinci günüydü 2006 senesinde. Ben açıkçası bana deselerdi ki yola çıkmadan önce sen bu görüşmeye gideceksin ve yarın gel başla cümlesini duyacaksın, gülerdim. Çok samimi söylüyorum, gülerdim. Giderken neler yapabilirim, kendimi nasıl anlatabilirim acaba diye düşünüyordum. Hiç de bilmediğim bir yere gidiyordum. Yani tabii ki ablamın haber spikerliği yapmış olması nedeniyle bir televizyon kanalı nedir, bir haber merkezi nasıl çalışır, standart bir iş görüşmesine giden insandan daha çok bilgi sahibiydim belki ama kendimi nasıl ifade edeceğim konusunda çok net değildim.
Hı hı.
Sadece şundan çok emindim. Hani ben yapım sürecinde de imzamı atabileceğim bir departmanda ve öyle bir prodüksiyonda yer almak istiyordum. Yazı yazmayı çok seviyorum çünkü.
Hı hı.
Önüme hazır gelen metni okumaktansa bir cümlelik bile olsa katkı yapabileceğim bir iş yapmak istiyordum ve bunu anlattım zaten. Sonrasında da zaten aldığım yanıt beni çok şaşırttı. Sanıyorum hani hayatta bana verilen en büyük şanslardan, fırsatlardan biridir.
Hemen yarın gel başla dendi.
Evet.
Ne yaptın görüşmeden çıktığında?
Ablamı aradım. Yani evet, ben bayağı şaşırdım hatta.
<laughs>
Yani
O telefonu çantadan bulmak kolay oldu mu?
oldu oldu. Çok sakinimdir ben Esra. Yani ben eğer televizyoncu olmasaydım yani acil servis hemşiresi ya da ambulans şoförü olabilirdim. Hiç panik duygum yoktur.
Hı, müthiş.
Yani
Hele bir meslektaşım olarak gerçekten
hiç bana panik butonu yerleştirilmemiş, öyle söyleyeyim. Yani panik duygusu yoktur bende. Telaşlı bazen olabilirim iş yetişmeyeceğini düşündüğüm zaman ama ne yapacağım şimdi hiç demem. Çok şaşırdım sadece. Yani Aradım ablamı, nasıl geçti dedi. Güzel geçti dedim. Ne dediler dedi. Yarın gel başla dediler dedim. O çığlık attı. Ben şey dedim. Yani dalga da geçiyor gibi değillerdi. Bayağı ciddilerdi <laughs> dedim ya. Sadece şaşkındım. Çok mutluydum tabii ki ama çok şaşkındım. Hatta hep sevgiyle hatırlarım. İlk görüşmemi yaptığım Habertürk Televizyonu'nun o dönem genel yayın müdür yardımcısıydı Murat Ongun'a. Telefon açtım bir süre sonra, yani hem teşekkür ettim hem de eminsiniz değil mi dedim. Yani bir tereddütünüz yok değil mi?
<chuckles> Şaka yapmıyorsunuz, kandırmıyorsunuz. <chuckles>
Yapmıyorum, yapmıyorum, gel başla dedi. Ama o dönem ben bir dekorasyon dergisinde çalışıyordum. Oradaki işlerimi teslim etmem gerekiyordu. Onları bitirdim. Dolayısıyla yarın gel başla dedikleri süreden 2 hafta sonra başlayabildim. Yani ayın 1'inde değil, ayın 16'sında falan başlamıştım.
Hı hı. Peki, ilk canlı yayının nasıl geçti? Neler yaşadın?
Rezaletti. <laughs>
<laughs> O kadar kötü ha?
Bence kötüydü. <laughs>
Paylaşsana, neler yaşandı o gün stüdyoda?
Yani çok sakindim ama bir kere ben ileri derecede miyopum. Prompter da bayağı uzaktaydı. Göremedim. Monitör daha da uzaktaydı. Onu da göremedim.
Lens kullanıyor muydun?
Sadece kullanıyorum ama yani 6 derece gözüm.
Neyse ki.
Dolayısıyla o lens o noktada işlevsizdi neredeyse benim için. Bir de o heyecanla tabii düşünürsek. Grafiklerden maç skoru, Şampiyonlar Ligi'nde maç skoru anons ederken 2-1 berabere kaldı dedim.
Neydi skor?
Yani
2-1 berabere kal. A! <laughs> Evet.
Shakhtar Donetsk'le bir takımdı, öbürünü hatırlamıyorum. 2-1 berabere kaldı dedim ve yani yayın bittikten sonra çantamı toplayayım diye düşünmeye başladım.
Eyvah beni kovacaklar herhâlde diyorsun içinden.
Onlar kovmasa ben bırakayım dedim. Yani samimi, çok samimi konuşuyorum şu an. Yok hani hiç gerek yok bu riski <laughs> almaya dedim. Rezil olmayayım hayatımın kalanında dedim. Olur öyle hatalar, iyiydin dediler. Bayağı da ikna etmeleri gerekti üstelik yani. Başlamadan bitebilirdi aslında kariyerim ama o tür hataları yapa yapa zamanla bir özgüven kazandım.
Hı hı. Demek ki seninle kararlılarmış ki, yaptığın ufak tefek hatalara göz yummuşlar.
Benden daha kararlılarmış yani.
<chuckles>
<laughs>